Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Çin 2023'e kadar 650 bin Uygur'u köle olarak kullanmayı hedefliyor. Bitterwinter haberine göre Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'da yoksullukla mücadele bahanesiyle katliam yapmakta olduğu gün yüzüne çıktı. Haberde Çin'in Doğu Türkistan'da envai çeşit kılıflar uydurarak Uygurları milli kimliğinden yoksun bıraktığı ve onları köleliğe zorladıkları Çin'in Uygurları boyun eğdirme stratejisinin yeni bir boyuta ulaştığı bildirildi. Uygurları ucuz iş gücü olarak çalıştırmada eğitimi sistematik bir şekilde silah olarak kullandığı, Uygur çocukları ailelerinden ayırarak asimile etmeye tüm hız devam ettiği aktarıldı. Çin'in Uygur Türklerine yönelik yoksullukla mücadele siyasetinin Uygurları yok etmekteki planı kapsamında olduğu ve Çin'in 2023 yılına kadar tekstil sektöründe 1 milyondan fazla işçi istihdamı planladığı, bunlardan 650 bininin Doğu Türkistan'ın güneyindeki Uygurlardan oluşacağı, Çin'in sözde istihdam planının nihai hedefinde endüstri alanında bedava çalıştırılacak köleler oluşturmakla birlikte milli ve dini değerleri dünya görüşüne sahip olmayan itaatkar topluluk istediği açığa çıkarıldı. Çin'deki siyahiler sokak ortasında dövülmeye başladı. Çinli yetkililer virüsün kontrolünü ilan etmesiyle birlikte başlattığı yabancı düşmanlığı propagandasından sonra Çin'de yaşayan yabancıların, özellikle de siyahilerin dışlanması da arttı. Sosyal medyada tepki çeken görüntülerde Guangzhou'da yaşayan bir grup Afrikalının Çin tarafından enfeksiyonu önleme bahanesiyle evlerinden çıkarıldığı, onların sokaklarda yatmak zorunda kaldığı görüldü. Pasaportlarına el konulan Afrikalıların Çin'deki büyükelçiliklerinin duruma müdahil olmasıyla büyüyen ırkçı siyaset uluslararası toplumda tepkilere neden oldu. Çin kaynaklarına göre bazı oteller kamuoya yabancıları, özellikle de siyahileri kabul etmeyeceğini açıkça ilan etti. Sosyal medyaya yansıyan görüntülerin bir kısmı süpermarket ve alışveriş merkezlerine Afrikalıların girmesini yasaklayan videolarla dolu. Bazıları ise Çinlilerin toplanıp siyahileri sokak ortasında dövdükleri gösteriliyor. New York Times gazetesinin hafta sonu bu hakta verdiği haberlerinde Çin makamlarının kasıtlı olarak bağnazlık ve ırkçılığın yükselişinin önünü açtığını, böylece vatandaşlarının dikkatini ve memnuniyetsizliğini yabancı devletlere ve yabancılara yönlendirerek kontrol altında tutmayı düşündüğüne vurgu yapılıyor.
Çin virüsü nedeniyle Çin'e olan baskı artıyor. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Çin virüsü hakkında saf olmayalım, Çin'de bilmediğimiz şeyler var çıkışının ardından Avrupa ülkelerinden peş peşe açıklamalar geldi. Avustralya Çin'e uluslararası soruşturma açılmasını talep ederken Almanya Çin'den Çin virüsü neden olduğu zarar için 130 milyar sterlin tazminat istedi. Öte yandan İngiltere'de Çin Komünist Partisi'nin Çin virüsü nasıl ortaya çıktığıyla ilgili soruları yanıtlaması gerektiği ancak Çin'in virüs konusunda gerçek durumu gizlediğini, bu yüzden virüsün yayılmasında sorumlu tutulması gerektiğini açıkladı. Dünyayı etkisi altına alan Çin virüsün en çok zarar verdiği ülkelerden biri olan ABD'de ise virüs kaynağının Wuhan'daki laboratuvar olduğu görüşü giderek güçleniyor ve en son Başkan Trump Çin'den memnun olmadığını yaptığı basın açıklamasında duyurdu. Wuhan'daki laboratuvardan şok eden görüntüler ifşa oldu. Fransız Nobel ödüllü virolog Luc Montagnier katıldığı bir programda Çin'deki Viroloji Enstitüsü'nü işaret ederek Çin virüsünün insan yapımı olduğunu ortaya atmasıyla işler çığırından çıktı. Çin Komünist Partisi Wuhan'daki laboratuvarı devlet medyasına açarak ardı arkası kesilmeyen açıklamalarla virüsün Wuhan'daki laboratuvardan çıkma ihtimali olmadığını savundu. Fakat bu açıklama ülkelerin öfkesini bastırmaya yetmedi. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve dünyaya hızla yayılmaya devam eden Çin virüs salgınıyla ilgili dünyayı ayağa kaldıracak görüntüler dün basına sızdı. İngiltere medyasında yer alan haberde salgının başladığı Çin'in Wuhan kentindeki Viroloji Enstitüsü'ne ait bir buzdolabında Covid-19'un da bulunduğu 1500 farklı virüsün muhafaza edildiğini gösteren fotoğraf karesi yayımlandı. 2018 yılında yayınlanan fotoğrafların Çin'in organ yayını China Daily gazetesi tarafından geçen ay Twitter'da yayınlanmasının ardından daha sonra silindiği ortaya çıktı.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.